Baksana baba.
Of, bir sürü balon.
Hemen de bakın, bir balon kaldı burada. Hadi. Bakın bir sürü.
Bir daha yap. Bir daha köpüğe batır. Suya batır bir daha.
Bakın bir sürü.
Oo, bir sürü oldu.
Bakın bir sürü. Benim elim bir patladı.
Bir daha yap. Bir daha suya batır. Bitti. Bitti bitti, suya batır bir daha.
Bitti.
Ortaya şöyle yukarı doğru yap. Hı.
Bakın bir sürü.
Ha?
Bitmiş.
Bitmiş.
Hı? Baba, sen şuraya batır.
Ver.
Verdim. Hemen bu taraftan sür. Baby shark
Kaç taneydi sayabildin mi?
Ha.
Kaç tane balon vardı?
Bir tane.
Hadi bir tane daha sen üfle. Üfle bakayım bir daha. Yukarı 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 yukarı. Heh. Of.
Baby shark
Bir daha üfle.
Oo.
Oo. Ama yukarı üflemen lazım.
Bakın bir sürü.
Oho.
Hemen orayı patlat. Baby shark.
Televizyon olmaz.
Neden televizyon olmaz? O bakın televizyona patladı. Bakın televizyona patladı.